Merhaba sayın seyirciler, ben İbrahim Öztekin. Bugün Vodafone sayesinde inanın sinirlerim tavan yaptı. Yani yaşadığım sinirin cabası yok bugün. Şimdi bu tür buna benzer şirketler, Vodafone'a benzer şirketler, diğerleri de hepsi de birbirinden beterdir de. Örnek olarak bir interneti sana vermesi için, sana satması için gelir 1000 kelime dil döker. Sana satabilmesi için. Bir faturalı hat sana vermesi için gelir 2000 kelime dil döker. Sırf sana satabilmesi için. Sana sattıktan sonra artık işleri bitiyor. Ne sana uğrar, ne senin halını, hatırını, hiçbir şeyini sormaz. Çünkü işleri bitiyor. Şimdi bugün yaşadığım olayı şimdi telefonla size aynısını yapacağım. Ben şimdi kimi arayacağım? Vodafone'u arayacağım. Bakalım Vodafone benim telefonumu açacak mı?
Numara üzerinden Vodafone müşteri hizmetleriyle yapacağınız görüşme ücreti mevcut tarifenizin dakika kullanım haklarından düşülecektir. Dakika hakkınız yoksa tarifenizin aşım ücreti geçerli olacaktır. Dilerseniz bu çağrıyı sonlandırıp 7000'i ücretsiz arayarak tüm işlemlerinizi sesli yanıt self servisten yapabilirsiniz. Bu anons ücretsiz olup ücretlendirmeniz sinyal sesinden sonra başlayacaktır.
Maalesef. İşte biz buraya geçene kadar kafayı yiyoruz. Müşteri hizmetlerine hiçbir şekilde bağlanamıyoruz. Biz müşteri hizmetleri deyince defalarca onlar maalesef umursamayarak tekrardan bant devam ediyor. Şu anda bantın da sesi kesildi bak.
For English, press 94. Vodafone evde internet için 77'yi tuşlayın.
O kadar. Şimdi 77'yi tuşlayacağım.
Bu menüden Vodafone evde internet sesli yanıt sistemine yönlendirileceksiniz. Devam etmek için 1'i, ana menüye dönmek için 2'yi tuşlayın.
Devam ediyorum. Bakalım müşteri hizmetlerine.
Sizi Vodafone evde internet sesli yanıt sistemine aktarıyorum.
Böyle dakikalarca bekliyoruz. Bir ümitle.
Sistemlerimizde kayıtlı telefon numarasından aramaktasınız. Bu numarayla devam etmek için 1'i, başka bir numaraya tuşlamak için 2'yi tuşlayın.
Biri diyoruz.
Hatlarımızda yaşanan yoğunluk nedeniyle müşteri temsilcilerimize bağlanırken gecikme yaşayabilirsiniz.
Evet.
Dilerseniz işlemlerinizi sesli yanıt sistemimiz Vodafone Yanımda veya vodafone.com.tr üzerinden evde internet sayfasından yapabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Maalesef anlayış gösteremiyoruz artık maalesef. Bakalım nasıl ilerleyecek. Ta ki müşteri temsilcisine bağlanana kadar. İmkansız bağlanmak. Bugün şöyle bir deneme yaptım. Müşterisiyseniz diyor, şunu tıklayın diyor, şu tuşa basın diyor.
Fatura borcunuzu öğrenmek, kredi kartıyla faturanızı ödemek, düzenli ödeme talimatı vermek, kredi kartı bilgilerinizi güncellemek, hattınız kısıtlıysa açtırmak için 1'i, kullanım ve kalan dakika bilgilerinizi öğrenmek için 2'yi, kampanyalar ve tarifeler için 3'ü, Vodafone Yanımda mobil uygulaması ve vodafone.com.tr şifrenizi öğrenmek ya da değiştirmek için 4'ü, nakil, dondurma ve diğer müşteri işlemleri için 5'i tuşlayın.
1'e basıyorum ben.
Fatura işlemlerinizi dilerseniz Vodafone Yanımda mobil uygulaması veya vodafone.com.tr'den de yapabilirsiniz. Borcunuzu şimdi öğrenmek için 1'i, kredi kartıyla faturanızı ödemek için 2'yi, borcunuzu ödediyseniz hattınızı açtırmak için 3'ü, düzenli ödeme talimatı vermek için 4'ü, ödeme kanalları için 5'i, kredi kartı bilgilerinizi güncellemek için 6'yı, bilgileri tekrar dinlemek için yıldızı, ana menüye dönmek için 9'u tuşlayın.
Şimdi bu saydıklarından hiçbiri benim işime yaramıyor ki. Müşteri hizmetlerine hiç yön...
Fatura işlemlerinizi dilerseniz Vodafone Yanımda mobil uygulaması veya vodafone.com.tr'den de yapabilirsiniz. Borcunuzu şimdi öğrenmek için 1'i, kredi kartıyla faturanızı ödemek için 2'yi, fatura borcunuzu öğrenmek, kredi kartıyla faturanızı ödemek, düzenli ödeme talimatı vermek, kredi kartı bilgilerinizi güncellemek, hattınız kısıtlıysa açtırmak için 1'i, kullanım ve kalan dakika bilgilerinizi öğrenmek için 2'yi, kampanyalar ve tarifeler için 3'ü, Vodafone Yanımda mobil uygulaması ve vodafone.com.tr şifrenizi öğrenmek ya da değiştirmek için 4'ü, nakil, dondurma ve diğer müşteri işlemleri için 5'i tuşlayın.
9'a basıyorum. 5'i tuşlayayım bir, belki en azından açarlar.
Nakil işlemleri için 1'i, hizmet dondurma işlemleri için 2'yi, bilginiz dışında yapılan işlem bildirimi için 3'ü, diğer müşteri işlemleriniz için 4'ü, bilgileri tekrar dinlemek için yıldızı, ana menüye dönmek için 9'u tuşlayın.
4'ü tuşluyorum.
Müşteri temsilcimizle görüşmeniz sonrasında sesli yanıt sisteminde 3 soruluk anketimize katılmak isterseniz lütfen 1'i tuşlayın.
Allah'ım. Bakın. Müşteri hizmetlerini. Müşteri hizmetlerine bağlıyor.
Değerli müşterimiz, müşteri temsilcimizle yapacağınız görüşmeler sizlere daha iyi hizmet verebilmek amacıyla kayıt altına alınmaktadır. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum. Lütfen hattan ayrılmayın. Tüm operatörlerimiz şu an diğer müşterilerimizle görüşmektedir. Lütfen beklemeye devam ediniz.
Bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman bağlayacak. Bugün ben ararken bakın öyle tuşlamalar çıkıyor. Müşterisiyseniz diyor şu tuşa basın diyor.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede müşteri temsilcisine bağlanacaksınız.
Ben o tuşa basıyorum, bağlanamıyorum.
Lütfen hattan ayrılmayın.
Bir türlü müşteri hizmetlerine bağlanamıyorum. Bu sefer farklı bir yöntem denedim. Hani söylüyor müşterisi değilseniz diyor şu tuş tuşlayın diyor. Ben müşterisi değilim dedim. Tuşlama yaptım. Baktım aynı anda müşteri hizmetlerine bağlandı. Yani demek oluyor ki müşteri kazanması için elinden geleni yapıyorlar.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz. En kısa sürede lütfen hattan ayrılmayınız.
Müşteriyi kazandıktan sonra bir daha umursamıyorlar. Bunlar sanmıyorlar ki bize bu şekilde davranırsa biz tekrardan müşterisi olmayacağız, iptal edeceğimizi bilmiyorlar herhalde. Bugün bana yaşattığı sinir, stres, ne yaptım? Direkt gittim internet hattımı iptal ettim. Bakalım şimdi bize ne diyecek.
İyi günler Vodafone hoş geldiniz. Adım Şevket nasıl yardımcı olabilir?
Merhabalar.
Teşekkür ederim. Buyurun size nasıl yardımcı olabilir?
Beyefendi bugün ben defalarca sizi aradım. Defalarca ulaşmaya çalıştım. Hiçbir şekilde size ulaşamadım. Bunun nedeni nedir acaba?
Yani ulaşamadığınız takdirde şu an müşteri temsilcisi üzerinden arama yaptınız fakat bize ulaşamadınız. Doğru mudur? Yani görüşme sağlayamadınız.
Şimdi ben evet saat 11 ile yok saat 10 ile 11.30 arası defalarca aradım. Bir türlü size ulaşamadım. Yani
Sistem kaynaklı olabilir beyefendi. Buyurun yardımcı olalım sizlere. Nasıl bir problem yaşamaktasınız?
şimdi beyefendi siz gelip de bizim interneti bağladınız ama bağladıktan sonra ondan sonra ne uğradınız, ne hal, ne hatır, ne bir şey, ne bir fatura, hiçbir şekilde bağlantınızı kestiniz. Niye bizim faturalarımızı bize göndermiyorsunuz?
Adınızı öğrenebilir miyim yeterli önce?
Adım İbrahim.
İptal işlemi gerçekleştirdiniz fakat yani size fatura mı gönderilmiyor?
Fatura gönderilmiyor. Bugün örnek olarak fatura bana lazımdı. Kullanmam gerekiyordu bir yerde. Ama fatura yok. Vodafone'u arıyoruz, ulaşamıyoruz.
Adresiniz mail adresiniz Mail adresinizi paylaşalım beyefendi.
Mail adresi siz orada kafanıza göre nasıl bir mail orada tanımlamışsınız? Allah'ınızı severseniz o maili kimden aldınız? Kime göre, neye göre orada tanımlattınız? Onu öğrenmek istiyorum ben.
Kontrol edin. Muhtemelen başvuruda bunu kontrol etmeniz takdirde yani o şekilde otomatik olarak yazılmış olabilir.
Evet.
Kontrol edin, beklemenizi rica ediyorum.
Edelim.
Hayır. Önceki TC kimlik numaranızın son üç hanesini rica edebilir miyim? Güvenlik teyidinde.
Son 0119 oldu mu?
Kontrol edelim hemen.
Edelim.
Evet, şu an problem yok. Sistemlerine kayıtlı mail adresiniz ibrahimhaliloztekin@msn.com olarak kayıtlı şu an İbrahim Bey.
Hı. Allah'ım, öyle bir mail dünyada var mı merak ediyorum. Öyle bir mail dünyada var mı yani?
Tamam, gerekiyor.
Ben öyle bir maili tanımıyorum.
İbrahim Bey güncellemek istiyorsanız güncelleyelim.
Şimdi ama güncelleyin diye bir şey değil.
Evet, yani adres olarak onu bu şekilde kabul etmiyor İbrahim Bey.
Nasıl?
Yani şu an mail bu şekilde gözükmekte sistem üzerinden. Dilerseniz değiştirelim veya dilerseniz güncelleyelim. Ek olarak faturanızın mail adresini de istiyorsanız bu mail adresini göndeririz mail adresini.
Bak tamam. Şimdi beyefendi bana lazım olduğu zamanında işime, yani işimi görmedikten sonra ben bu saatten sonra ne yapayım şimdiden sonra güncellersen? Bir anlamı var mı? Yok değil mi? Şimdiye kadar bana fatura göndermediysen, şimdi bana lazım olduysa, şimdiden sonra bana lazım olmayacaksa göndersen bir anlamı var mı?
Peki şu an nasıl bir talep etmektesiniz İbrahim Bey? Nasıl bir işlem yapımı talep ediyorsunuz?
Şu anda siz bu hat üzerinde mi şey yapıyorsunuz yoksa benim dükkandaki internet üzerinde mi işlem yapıyorsunuz? Bir onu öğreneyim.
Şu an siz hangi adres için işlem yapmak istiyorsanız şu anki kontrol etmiş olduğum adres Mithat Paşa Mahallesi olarak 181 Sokak.
Hı. Evet. Ki o zaman iptal etme işlemini de ben başlatmışım. Onu da görüyorsunuzdur.
Evet, doğrudur.
Yani niçin biliyor musunuz? Sırf sizin sorumsuzluğunuzun yüzünden. Bugün bana çektirdiğiniz çile cabasız. Siz şey yapıyorsunuz. Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Size bağlanmaya çalışıyorum, bağlanmaya çalışıyorum. Bir türlü bağlanmıyor ya. Hani önümüze o kadar bir bant koyuyorsunuz ya size ulaşabilmek için. Bant koyuyorsunuz ya. Bir bantta şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki müşterisiyseniz diyor bizim müşterimiz.
Evet, doğrudur.
Yani niçin biliyor musunuz? Sırf sizin sorumsuzluğunuzun yüzünden. Bugün bana çektirdiğiniz çile cabasız. Siz şey yapıyorsunuz. Bugün ben ne yaptım biliyor musunuz? Size bağlanmaya çalışıyorum, bağlanmaya çalışıyorum. Bir türlü bağlanmıyor ya. Hani önümüze o kadar bir bant koyuyorsunuz ya size ulaşabilmek için. Bant koyuyorsunuz ya. Bir bantta şöyle bir şey geçiyor. Diyor ki Müşterisiyseniz diyor, bizim müşterimizseniz diyor, şunu tuşlayın diyor. Örnek olarak biri tuşlayın diyor. Tuşluyorum, bir türlü size bağlanamıyorum. Bu sefer farklı bir sistem denedim. Hani tekrar diyor ya, müşterisi değilseniz diyor, şunu tuşlayın diyor. Bu sefer ben müşterisi değilim diye tuşlama yaptım. Baktım hemen size bağladım, müşteri hizmetlerine bağlandım. Siz sanki bizim sizin müşteriniz olduğumuzda artık bizi çöpe atacağınızı mı düşündünüz? Seniz diyor, şunu tuşlayın diyor. Örnek olarak biri tuşlayın diyor. Tuşluyorum, bir türlü size bağlanamıyorum. Bu sefer farklı bir sistem denedim. Hani tekrar diyor ya, müşterisi değilseniz diyor, şunu tuşlayın diyor. Bu sefer ben müşterisi değilim diye tuşlama yaptım. Baktım hemen size bağladım, müşteri hizmetlerine bağlandım. Siz sanki bizim sizin müşteriniz olduğumuzda artık bizi çöpe atacağınızı mı düşündünüz? Merak ediyorum, siz bunu düşünmüyor musunuz?
İbrahim Bey, tabii ki sizin gibi değerli müşterimizi kaybetmek istemeyiz. Bu tür sebeplerden ötürü dilerseniz yardımcı olalım size. Siz nasıl bir talep istiyorsanız.
Şimdi ben bak açıkçası bu bağlayan çocuk da yok mu Vodafone'da? Ona da kızdım ben. Çünkü bugün benim işlemim yapılması gerekiyordu ve bir tane fatura gerekiyordu. Fatura için defalarca ben sizi arıyorum, ulaşamıyorum ben size ya. Neredeyse Vodafone başkanı kimse artık diyecektim ki onunla görüşeyim diyecektim. İnsan çileden çıkarmanızda bir hakkınız yok ki. Bak ben size söyleyeyim mi? Geçen ayda, yok geçen ay değil, 2 ay önce de yine böyle bir sorumsuzluk hareketler ettiniz. Benim bir tane daha hattım vardı, faturalıydı. Sırf böyle hareketler yaptığınız için gittim faturayı iptal ettim bak. Bu sefer de bu tür hareketler ettiğiniz için yine bu sefer buranın dükkanın interneti iptal ettim. Bir sorumluluksuzluklarınız devam ederse bu sefer bu hattın faturalı bunu da iptal edeceğim. Yani siz bu şekilde davranarak hiçbir zaman müşteri kazanamazsınız. Bize karşı bir düşmanlığınız var ise en başında bunu söyleyin. Kardeşim biz müşterilerimize bu şekilde davranıyoruz deyin. Eğer size gelen varsa adi şerefsiz olsun ya. Niye size gelelim ki? Yani sadece siz tek yoksunuz yani. Turkcell var, Türk Telekom var. Gerekirse ya siz böyle aslında yapacaksanız ben giderim yine ev telefonu alırım, eski sisteme dönerim, ev telefonu kullanırım. Sırf size muhtaç olmamak için. Ben hayatımda demişim hiçbir zaman hiç kimseye muhtaç olmam. Bunu açıkça
İbrahim Bey, memnuniyeti.
dinliyorum ben sizi.
Yani İbrahim Bey, tabii ki yani bizim önceliğimiz müşteri memnuniyeti. Maalesef ses yan birim üzerinden bağlantı Kuramamışsınız. Yani bağlantı için yani ses yan birimimiz üzerinden yanlış yönlendirme yapılmış olabilir.
Hı.
Bu tamamen sistemsel. Fakat 24 saat boyunca aktif olarak yani hizmet sunmaktayız. Net olarak bütün aboneliklerimize.
Hı.
Maalesef yani denk gelmiş olabilir sizin bu ses yan birimi üzerinden bağlantı kuramamanız. Fakat herhangi bir tuşlama da yapmış olsaydınız en azından bağlanırdınız bize, ona göre mail adresinize istediğiniz faturayı hemen anında paylaşırdık. Mail adresinize yazmışız. O şekilde kullanırdınız.
Siz benim sizi kaç defa aradığımı siz görebiliyor musunuz sistemde?
Yani şu an size diyorsanız mail adresinizi güncelleyelim.
Ya da ben size ekran görüntüsünü mü atayım kaç defa sizi aradığımı?
Yok maalesef. Şu an nasıl bir işlem yapmamı talep ediyorsunuz İbrahim Bey? Ben
Şu anda ben size çok çok kızgınım açıkçası. Çok kızgınım ben şu anda size.
yani bu için çok üzgünüm maalesef hani İbrahim Bey. Tamamen yani şu an ses yan birim üzerinden yaşamış olduğumuz problemden kaynaklı. Ben bu önerinizi bizzat iletiyorum bilgi ve çekim departmana. Ses yan birim üzerinden bir düzenleme veya herhangi bir akışın yapılması için.
Tamam, orada Vodafone'a gittim. Vodafone'da bir bildirim şey yaptı size. Beni arayacaktınız. Niye aramadınız?
Şu an hala devam ediyor işlemimiz. Tarafına dönüş sağlanır.
Ne zaman sağlanacak acaba?
Devam ediyor.
Bana dedi ki 12'ye kadar sana geri dönüş yapılacak. Saat daha 12 olmadı mı? Saat kaç şu anda?
12 dakika değil şu an.
Saat 12 mi? Saat 5 mi?
Yani 12 İbrahim Bey 12 yani şu an siz bugün başlattınız bu iptal talebinizi.
Hı. Yo yo, iptalin dışında. İptalin dışında. Ben Vodafone'da bir tane şey vardı. Çankaya'da bir Vodafone var. Oraya gittim. Oraya sizde bir şekilde bir bildirimde bulundu. Dedi ki saat 12'ye kadar seni arayacakmış. Yani beni arayacaklarmış.
Yani şu şekilde 22.09.2021 11.24 geçe talep oluşturmuş adınıza.
Hı.
Ve bu talep doğrultusunda tarafınıza dönüş sağlandı. Ama iptal akışı henüz gerçekleşmemiş. Şu an devam ediyor iptal akışınız İbrahim Bey.
Yani tamam, ben diyorum ki sizin beni aramanız gerekiyordu. Siz niye aramadınız diyorum. Onu da ben soruyorum size.
Anlık olarak 7 iş günü içerisinde beklemek durumundayız İbrahim Bey.
7 gün içerisinde mi?
Akış 7 gün içerisinde gerçekleşmekte.
7 gün. 7 günde mi dönüş yapıyorsunuz?
Evet, iptal akışı 7 iş günü içerisinde iptal akışı gerçekleştirilmekte. Bu süre zarfında ilgili ekip tarafından dönüş sağlanmakta tarafınıza.
Peki niye o zaman o Vodafone'daki diyor ki saat 12'ye kadar diyor geri dönüş yapılacak diyor?
Sakin şu an Vodafone'daki adamın hani yanlış bilgisinden kadar hani 12'ye kadar aranma gerçekleştirilmiş adam tarafınıza gerçekleştirilmedi. Maalesef eksik hatalı bilgi.
Allah'ım Allah'ım. Tamam, siz orada benim mailimi tanımlatın. Fatura lazım bana.
Duyuyor musunuz?
Mail adresinizi rica edebilir miyim? Evet, mail adresinizi güncelleyelim.
Güncelleyelim.
Mail adresinizi rica edebilir miyim?
İbrahim.
I harfiyle doğru mudur?
Nasıl?
I harfiyle mi, İzmir'in İ'siyle mi İbrahim Bey?
Peki sizce beyefendi I harfi maillerin içerisinde olabilme ihtimali var mı?
Kodlayalım.
Yok değil mi?
Tamamen teyit edebilmem için İbrahim Bey.
Yani İbrahim hiçbir zaman biz I ile mail kuramadık açıkçası.
Kodlayalım.
İbrahim
Kodlayalım diyorum. İbrahim, evet.
nokta
Nokta.
Öztekin,
Öztekin.
evet, ya yapım şirketimin yapım Öztekin yapım
İbrahim nokta Öztekin.
yapım.
Yapayım.
Hani normalde yapım da hani I girmediği için maillere yapım olarak geçiyor yani.
Doğrudur.
Evet. @gmail.com.
@gmail.com.
Evet.
Tekrarlıyorum. İbrahim nokta Öztekin yapim @gmail.com.
Evet. Doğrudur.
Nerede kaydediyorum şu an mail adresinizi?
Tamam.
Bu mail adresinize faturanızı mı talep ediyorsunuz İbrahim Bey şu an?
Evet. Faturalar talep ediyorum. Bana faturalar lazım. Ne kadar varsa hepsini gönder. Maksat size şey olsun diye gönder gelsin.
Tabii ki de memnuniyetle faturaları tarafımıza paylaşıyorum.
Tabii memnuniyet. İnternetimi kısıtlamışsınız.
İptal akışınız başlatılmış İbrahim Bey, bundan kaynaklı.
Tamam da daha iptal olmamış. Niye kısıtlıyorsunuz ki?
Faturanız dondurulmuş şu an, kısıtlanmış. Bu iptal akışınızı ilettiğiniz takdirde andan itibaren fatura, internet kısıtlanır.
Tamam siz benim internetimi tekrar açın.
İptal akışınızın tamamlanması için talep oluşturun. İptal akışınız iptal olur. İbrahim Bey o şekilde internetiniz aktive edilir.
Ne zaman bu internet açılacak?
Adınıza talep oluştururuz. 48 saat içerisinde dönüş sağlanır.
Nasıl yani ya? Şimdi
İbrahim Bey anlık olarak açılmamakta. Çünkü sizin akışta bir devam eden bir akışınız gözükmekte. Bunun için talep açılır.
talep açılır.
Evet.
İşte siz maalesef böylesiniz. Maalesef. Yani şu rezalete bakar mısın ya? Biz gideriz 2 dakikalık hemen işlem yaparız. Siz 48 saat içerisinde bize geri dönüş yaparsınız. Yani bu nasıl bir insanlık, nasıl bir gidişat? Maalesef.
Rica ediyorum.
Efendim?
Güven oluşturuyorum.
Tamam. Maalesef, maalesef işte biz böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Maalesef. Ulaşabilmek için can atıyoruz ama ulaşamıyoruz. Maalesef böyle mağduriyetimiz oluyor. Bu mağduriyeti en yüksekteki tepedeki kişiye iletmek lazım. En tepedeki kişiye. Hoşça kalın.